Şimdi yargı dediği zaman ben daha geniş düşünmek istiyorum. Biraz e, kendi öğrencilik dönemlerime dönmek istiyorum. Trinh Minh Ha diye bir kadın vardır. Vietnamlı, müthiş bir kadındır. Bilirsiniz. Onun e, iktidarın nasıl e, insanları e, mekansal olarak yerleştirdiğini anlattığına dair bir söylemi vardır. E, der ki e, ilk etapta e, iktidar ya da merkezdekiler e, marjinal konumdakileri ya da marjinalleştirdiklerini kenara koyarlar. Bak sen burada duracaksın, bak sen burada, sen de sen de burada dedikten sonra kendisini merkeze oturtturur. Ve hani ben o zamana kadar hep merkezin ilk önce oluşturulduğu, sonra marjinallerin bir yere e, dağıldığını düşünürdüm. Hayır, marjinalleri ilk etapta kenara e, atıp kendini sonradan konumlandırması e, bambaşka bir şeydi ve çok aslında uyanıkça bir şey tabii ki. Burada da aslında yapılanın o olduğuna inanıyorum ben.